Amirim, bölgemde herhangi bir olumsuzluk yok. Bilginize.
İnsanların güvenli hissetmelerini sağlamak çok güzel bir duygu. Biz çok geniş bir alana baktığımız için lokasyon olarak araçlarımız bu konuda çok ön plana çıkıyorlar. Ormanda devriye güvenliğin olmazsa olmazıdır. Araç devriyelerimizi atmak zorundayız.
Başakşehirli komşularımızın burada daha rahat, daha huzurlu, daha iyi hizmet alabilmesi için görevimizi yapmaktayız. Vatandaşla direkt diyaloglarımızda aksaklıklar olduğunda biz de güler yüzlülüğümüzle onların sinirlerini ufaktan da olsa yatıştırmaya çalışıyoruz.
Tabiat parklarında şimdi bu kapıda insanların girişlerini biz kare kodla sağlıyoruz. Başakşehirli uygulamasını indiriyorlar, üyelik gerçekleştiriyorlar. Biz uygulama içerisinden kare kod okutuyoruz, geçiş yapıyorlar. İnsanların gece vakti de gelip burada rahat rahat yürüye, yürüyebilmelerinin en büyük etkeni de güvenlik görevlisidir.
İsmim Mustafa Karadayı. Belediye binasında güvenlik şefi olarak görev yapıyorum. beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik kanunumuz mevcut. E, bu kanunun çerçevesinde biz e, görev yapmaktayız. Haftanın yedi günü yirmi dört saat gece gündüz esasına göre e, çalışıyoruz. Biz gelen işte şikayetleri, bununla ilgili olumsuz durumları, işte emniyetle alakalı bir durum varsa emniyetin WhatsApp uygulamaları mevcut. Bununla ilgili biz gerekli bilgileri onlara aktararak gelen şikayetleri kendilerine iletiyoruz. Onlar hızlı bir şekilde destek oluyorlar. E, vatandaşlarımızın bununla ilgili bizlere güvenmesini istiyoruz öncelikle. Kendilerini mutlu hissetmeleri için, huzurlu olmaları için, huzurlu, güvenli bir ortamda hizmet almaları ya da işte vakit geçirmeleri için biz yedi gün yirmi dört saat boyunca çalışmaktayız. Özel Güvenlik Haftası'nı bu dönem e, üçüncüsünü kutluyoruz. Türkiye genelinde ilk kutlayan belediye olarak biz üçüncü defasını icra ediyoruz. Genç ve Dinamik Başkanımız, kıymetli Başkanımız Yasin Başkan'ın vermiş olduğumuz, ondan almış olduğumuz enerjiyle de görevimizi en iyi şekilde icra ediyoruz. E, aynı şekilde de icra etmeye devam edeceğiz.
Hoş geldiniz. Metal eşyaları bırakıp geçiş sağlayalım lütfen.
Hoş bulduk. Nasıl?
Metal eşyaları bırakıp geçiş sağlayalım lütfen.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum beyefendi.
Ya bilmediğin için böyle söylüyorsun. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? İşte sen de bilmediğin için böyle söylüyorsun. Peki sen tanıyor musun beni, biliyor musun? Bilmiyorsun işte, sıkıntı bu. Benim kim olduğumu ne yapıyorsunuz bilmiyorsunuz. Hadi görüşürüz.
Beyefendi, metal eşyaları...
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Vallahi ben bu X-ray'lerden geçemiyorum. Neden biliyor musun? Bak bunun zararları fazla. Ben size söyleyeyim. İnsanların sağlığıyla oynamayın. Çünkü bunun altından böyle hemen geçerken X ışınları var. Bu X ışınları bünyeye değdiğinde bir bölünme gerçekleşiyor hücrelerde. Hücrede gerçekleşen bu bölünmeler...
Cihazdan geçmek zorundasınız.
Bakın bu bilgiler önemli. Çok önemli. Ben bunları nereden izledim biliyor musunuz?
Evet.
Facebook'ta gönülden sevenler. Takip ediyor musunuz? Etmiyorsunuz.
Etmiyorum.
Bakın ben size hemen videosunu izleteyim. Aa, buyurun.
Öncelikle mesai arkadaşlarımın ve Türkiye genelinde bulunan meslektaşlarımızın özel güvenlik haftası kutlu olsun.